Benim canım geçen gün meyve suyu istedi, alamadım. Orayı iyi kesin ama. Bana bir gözlük taksana editle. Benim kamerada iyi çıkma gibi bir ihtimal. Buraları kesersin ya.
Merhabalar, bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Bahsederim. İsmim Ali Abbas, soy ismim Eren. ODTÜ İktisat ikinci sınıf öğrencisiyim. ODTÜ İşletme Topluluğu eski koordinatörüyüm. Girişimci Komitesi koordinatörüydüm. Bu yıl emekli oldum. Böyle.
Pekala, neden iktisat bölümünü seçtiniz?
İktisat şöyle, aslında ben daha önce iktisat bölümünü seçmeyi hiç düşünmüyordum. Sınava hazırlanırken de, lisedeyken de. Sınava 3 ay kala gibi kısa bir sürede elime bir iktisat kitabı geçti. Türkçe bir kitaptı. Tam o dönem limit türev integral çalışıyordum ben de. Orada iktisat kitabını böyle karıştırırken çok fazla ilgimi çekti aslında. Sonra biraz araştırdım. Bana göre bir bölüm olduğunu düşündüm. Sonra araştırdım işte ODTÜ, Boğaziçi. Sonra aslında ODTÜ'nün bende ayrı bir yeri vardı. ODTÜ İktisat seçmeye karar verdim ve puanım da yetince gelebildim.
Bize biraz iktisat ve işletmenin arasındaki farklardan bahsedebilir misiniz?
Bu yıllardır sorulan bir soru. Ya bunu herkese sormuşlar. Şöyle, işletme bölümü daha çok finans, pazarlama, iş geliştirme, hani bu tarz bir bölüm. Daha çok benim şahsi fikrim piyasaya adam yetiştiren bir bölüm gibi geliyor bana. Tam olarak yani şirketlerin aradığı niteliklere sahip olan mezunları var işletme bölümünün. Ama iktisat aslında bir sosyal bilim dalı. Daha çok işin içine sayısal giriyor. Yani daha çok analitik bir bölüm. Ama bana göre tam bir eşit ağırlık bölümü iktisat. Böyle iktisatta da işte gördüğünüz şeyler işte makroekonomi, mikroekonomi, hani en basit haliyle işte enflasyon, işsizlik, bu tarz şeyler. Ya en basitiyle bu şimdi. <laughs> İktisat okuyanlar izleyince bu bizim bölüm değil demesinler. En basit tanımı böyle bir şey yani.
İktisat okuyacak birinde hangi özellikler olması gerekir?
İktisat okuyacak birinde ya bence bir kere matematiği sevmesi gerekiyor. Çünkü matematiği gerçekten kullanıyorsunuz. Çok fazla kullanıyorsunuz. Onun dışında çok fazla istatistik görüyorsunuz. Özellikle ODTÜ'de. Bundan dolayı matematikle aranızın iyi olması gerekiyor. Araştırmayı sevmeniz gerekiyor. Bazı derslerimiz var ekonomi tarihiyle ilgili de. Yani hem çok okumayı sevmelisiniz hem <laughs> de sayısalı çok sevmelisiniz. Yani işlem yapmayı sevmelisiniz.
Peki sizin iktisat bölümünde sevdiğiniz ve sevmediğiniz özellikler nelerdir?
Şöyle iktisat, ya özellikle ODTÜ İktisat aşırı kasıntı bir bölüm bence. Yani ya iktisat biraz daha İİBF'nin mühendisliği gibi bir bölüm. Çok zorlanıyorlar aslında öğrenciler okurken ki ben de buna dahilim. Çok fazla <laughs> zorlandım yani okurken. İktisat çok kasıyor ya. Hani Bana göre kasıntı bir bölüm. En büyük zorluğu bu. En sevmediğim özelliği bu.
Peki şimdi bir daha tercih yapacak olsanız yine iktisatı seçer misiniz?
Seçerim bence yani. <laughs> Şimdi bilmiyorum, benim daha önce şey düşünüyordum yani bunu çoğu insan düşünmüştür işte tekrar sınava girsem hani yine iyi bir derece yapsam falan nereye giderim diye. Ama ben hep şey düşünürüm yani sınava tekrar girsem çok çok daha iyi bir sıralama yapsam burayı gördükten sonra buradan başka bir yerde okuyamam büyük ihtimalle. Yine ODTÜ İktisat seçerim.
Peki bu sene içerisinde hiç bölümünden bıktığın ya da bırakmak istediğin bir an oldu mu? Neden?
<laughs> Ya bence bunu bu bir ODTÜ'lüye sorulmamalı. Çünkü soruyorsan cevabı belli. Evet. Yani belki haftada 8-10 defa bölümden bezdiğim ve bölümü bırakmayı düşündüğüm olmuştur. Çok fazla düşündüm ya. Özellikle final haftası, sınav haftası, ödev haftası, sabah derse giderken falan. Çok düşünüyorsunuz ama bırakamıyorsunuz yani.
Bölüm hakkında unutamadığın bir anın var mı?
Çok efsanevi bir şey değil ama bir gün kütüphanedeyim. İşte bir ödevimiz vardı. 105 dersinin ödevi. Onu yazıyorum öyle. Ertesi gün teslim var. Ben yine son güne bırakmışım falan. Yetişmiyor. O sırada böyle tam bezginlik varken saat 10-11 bir anda İktisat WhatsApp grubuna, bölümün grubuna böyle bir mesaj geldi. Arkadaşlar hepinize kolay gelsin, ben bu bölümü bırakıyorum diye. O an ciddi anlamda bölümü bırakmayı falan düşünmüştüm. Hani ulan dedim gerçekten bırakmak mı gerekiyor diye. Aklımda bu var yani şu an başka bir şey gelmiyor ama <laughs> muhakkak çok fazla şey vardı.
İktisat bölümünü Ankara'da okumak dezavantaj mıdır?
Ben bir dezavantaj olduğunu düşünmüyorum. Ankara şehri genel olarak insanlara biraz dezavantaj gibi gözükebilir. Bu daha çok beyaz yakalılar için ki mezun olunca beyaz yakalı olacağınız diye bir şey yok da hani bence değil. Hani İstanbul'da okursanız daha çok imkanınız olabilir. İşte çoğu şirketin genel merkezi orada, orada daha çok iş imkanı olabilir. Ama Ankara'da da çok fazla iş imkanı bulabilirsiniz. İşte teknokentler olsun mesela ODTÜ Teknokent, işte Bilkent Cyberpark. Çok fazla iş imkanı olan bir yer. İktisatçılar için de burası. Yani ben hiçbir şekilde dezavantajı olduğunu düşünmüyorum. Özellikle bence yani Ankara bence avantaj yani İstanbul oranla. Bir kere çok sabit bir şehir, stabil bir şehir. Yani her şey belli, çok fazla kaos yok. Daha rahat okuyabilirsiniz yani burada özellikle öğrenciyken.
Peki mezunlar hangi alanda iş imkanı bulabiliyorlar?
2 yıldır hatta 3 yıl oluyor neredeyse. Ya gördüğüm şey şu, ben asla İİBF'de mezun olan şurada çalışır, burada çalışır diye bir kıstas olduğunu görmedim.
Ya her yerde çalışabilirsiniz yani. Gidip Ford Otosan'da da çalışabilirsiniz, bankada da çalışabilirsiniz, Coca-Cola'da da çalışabilirsiniz, Pepsi'de de çalışabilirsiniz, Mercedes'te de çalışabilirsiniz, Şişecam'da çalışabilirsiniz. Yani çalışabileceğiniz çok fazla yer var. Hani ve yani iktisat okuyup ileriki hayatında pazarlama üzerine çalışan, insan kaynakları üzerine çalışan çok fazla insan var. Böyle bir kıstas yok. Çok fazla yerde çalışabilirsiniz. Yani paranın döndüğü her yerde işiniz var bence.
İktisat bölümünün bu zamana kadar sana kattıkları nedir?
Bana sabretmeyi öğretti iktisat bölümü. <laughs> Mücadele etmeyi öğretti. Ya çok fazla şey katmıştır büyük ihtimalle. Ders anlamında kötü bir ortalamam yok ama ne öğrendiğimi bilmiyorum. Hani çok fazla şey öğrendiğimin farkındayım aslında. Ya bence biraz daha böyle sistematik düşünmeyi katmış olabilir bana. Daha çok işin içine analiz katmayı öğrendim sanırım günlük hayatımda. Yani o kadar aldığınız dersler bir yerden sonra günlük hayatınıza etki ediyor. Bir tercih yaparken arkadaşlarla kendi aramızda opportunity cost'unu falan hesaplamaya başlıyorsunuz bir yerden sonra. Çok havalı gelen bir şey ama pek de bir havası yok işte. Bir de sorudan alakasız da aklıma geldi. Şey işte ODTÜ'lülerin farklı bir dili var. Yani konuşurken normal bir cümle içerisinde işte araya İngilizce kelimeler falan da sıkıştırabiliyorlar. Burada İngilizce bir eğitim verildiği için. Bu çok absürt oluyor. İşte opportunity cost da öyle kendi aramızda bazen kullanıyoruz. Belki bana en çok kattığı şeylerden biri bu olabilir.
Peki ODTÜ'nün size hem bölüm olarak hem de kişisel olarak kattıkları şeyler nelerdir?
Soru çok derin yani. Anlat anlat bitmez. Ya, ODTÜ bana çok fazla şey kattı. Ben ODTÜ'ye gelmeden önce bu kadar hoşgörülü bir insan olduğumu düşünmüyorum. ODTÜ bir kere bana hoşgörüyü kattı. Daha fazla empati yapabilmeyi kattı bana. Onun dışında gerçekten ODTÜ'de o kadar fazla sıra bekliyorsunuz ki bir kültür oluyor. Yani yolda yürürken bir yerde sıra bekleyesiniz falan geliyor böyle. Sıraya giren insanlar görünce gidip arkasına giresiniz geliyor. Bunu katıyor size ODTÜ. Çok fazla zorlukları var. Yani ODTÜ'de bildiğin ya Survivor bir hayat burası aslında. Hani izlediğiniz Survivor gibi değil. Yani ciddi anlamda bir Survivor. Burada mücadele ediyorsunuz. Size gerçekten <laughs> çoğu anlamda hiç yardımcı olunmuyor. Çoğu şeyi kendi başınıza öğrenmeniz, her şeyi kendi başınıza yapmanız falan gerekiyor yani. Bilmiyorum, ODTÜ bana bir kültür kattı. Yani 1960'lardan bu yana olan bir üniversite, 1956'dan bu yana olan bir üniversite. Kendine has çok güzel bir kültürü var. Buradaki insanların birbiriyle anlaşma şekilleri olsun, işte yardımlaşmaları, dayanışmaları olsun. Bunun yanında ODTÜ bana hocam kelimesini kattı. Yani herkese hocam diyorum. İşte arada bir babama falan bile hocam diyesim geliyor. Yani o kadar katıyor size. Herkese hocam diyorsunuz ODTÜ'deyken. Dışarıdaki gözler bunu pek hoş karşılamıyor. İşte siz niye hep birbirinize hocam diyorsunuz falan filan diyorlar ama Yani ne bileyim, biz burada herkese hocam diyoruz. Bunu kattı. Bilmiyorum, çok fazla şey kattı. Yani anlat anlat bitmez.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Var. Yani şu an tercih döneminde olan arkadaşlar, ya bence gönül rahatlığıyla ODTÜ'ye gelebilirsiniz. Sizi burada çok zor bir hayat bekliyor. Gerçekten buna hazırlıklı olun. Ama zorluk olmadan büyüme de olmuyor. Yani ne kadar zorlanırsanız aslında o kadar büyüyorsunuz. Yani ODTÜ genel anlamda size çok şey katacak. Dünya görüşü, işte insan ilişkileri. Yani bambaşka bir insan olacağınızdan eminim. Çünkü benim 3 yıl önce, 2,5 yıl önce buraya geldiğim zamanki halimi düşünüyorum. Bir de şu anı düşünüyorum. Yani gerçekten arada dağlar dağlar var yani. Umarım ODTÜ'ye gelirsiniz. Umarım video da sizin için faydalı olmuştur. Ben izlediğiniz için teşekkür ederim.
İktisat hakkındaki bilgilendirmeniz için teşekkür ederiz.
Rica ederim.